Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok yeni şekilde bir video açılışı yapıyorum. Bu arada yorumlara yazın nasıl bir video açılışıyla başlasın söyleyin. Ve bugün Poppy Playtime Chapter 4 oynuyoruz. Chapter 3'ü çekmedim. Neyse sonra çekerim. Tamam. Ne game? Oyunu bilmiyorum. Kids. Bu ne? Merhaba. Hala canlanıyor bu ne oğlum? O nasıl bir bakış oğlum? Renklerine bakın bu. Bu arada ben Türkçe dublajını bulamadım. Meğerse varmış ama bulamadım. Ayarlarda yok.
Call the number on screen and order your Doey today. Order now while supplies last.
Aa, ayarları da giremiyorum.
Shipping and handling costs may vary. Do not eat food or any products in the box.
Şu yaptığında bu duruyor. Duruyor. Oh.
What's the time?
No what?
This one, this one. I don't know, this one.
Niye arkada chapter 3 sesi geliyor?
I knew it. This is the one I wanted.
Niye chapter 3 sesi geliyor arkadan?
There's a card too, dear. Open the card.
Open the card.
We're going to the Playtime Factory?
That's right, honey.
Playtime Factory'ye bir bilet geliyor. Çıkıyor içinden. Tamam gidiyorlar. Doey mi? O ne lan?
Don't wander off. Stay right here.
Elinde Doey oyuncağı var. Oyunda yeni yaratıklar varmış.
He's not listening to anything I say, is he?
Oyunda. Bir Doey.
Not even a little bit.
Bir de Doktor diye bir şey gelmiş. Kaç dakika oldu? Ananı da. Oo, bir dakika olmuş bile ya. <laughs> Hayır. Hayır ananı.
Do you hear me? Somebody shut off that camera!
Çocuk makinenin içine düşüyor. Tamam buraya atlayalım. Problemden chapter işte. En son chapter 3'ü bu arada bitirdim ben.
No, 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 no!
O zaman kadar atladım. Oh.
Hold on, Kissy. I'm coming!
Tamam. Özür dilerim. Önce de ayarları yapmıştım.
Listen. Go on ahead. Don't wait for me. I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan.
What? Oyunu ilk defa oynuyoruz.
Not because of
Ses be! Ses! Ha şimdi duruyor oyundayken. Oyundayken durmuyordu mesela.
Be careful. Down here,
Yapınca duruyor. Durmuyordu. Şimdi duruyor. O ne? O ne? O ne? Oraya çıkacağım.
it's not like anything you've seen above.
Tamam burada ne olduğunu biliyorum. Kissy burada saldırıyor.
It's not trying to hide what it is.
Resident Ama bunu çekemedim.
It's hell.
Galiba geldik.
And Playtime wanted it.
Oyunun kontrolünü biliyorum. Chapter 1'den beri.
But we have allies down here.
Niye koşmam açık değil benim.
Get to them.
Tamam ablacığım bir sus be. Move. Look. Okay. Buradan geldik de.
There's still time to save the orphans.
Ellerimizi nasıl alacağız? O. Eller fark ettiniz mi? Elim hayvan gibi tatatan tatatan diye geliyor. Launch tamam, launch'u biliyorum da. Aga yanda bu arada tutorial veriyor. Ne mesela? Tamam, buraya şarj gerekiyor. Şunu görmedim sanma. Gördüm. Atla. Of, ben tamam yaparım. Oh oh. Oo. Garip. Ben bu şurada crafting.
I'm a crafty corn. Now, can you give me some red?
Hayır. Bu zaten chat kaç. Drop item. Or press L1 R1. O. Oha! Böyle bırakıyormuş. Bekle. Yoksa düşündüğüm şey mi? Evet, düşündüğüm şey mi? O şekilde ateşleyip koyabiliyoruz. Mantıklı. Oha! Bayağı değişmiş bu. Bu öyle değildi. Nasıl değişmiş? Buraya gireceğiz. Interact. Ne, ben kareye basmadım ki. Nasıl oluyor? Kağıt. Boşa. Abi gidebilir miyim? Alo. Kaç dakika oldu? Ne ara 5 dakika oldu? Eyvah. Ben buraya atlayacağım o zaman yani. Açtım. Sprint press. Tamam, bunu biliyoruz zaten. Tüm oyunlardan biliyoruz. Koşabildiğimiz. Bunu da biliyoruz. Buradan çek. Hoppa. Hold. Crouch hold. Ya ama basın tutuyorum. Böyle bir seçenek ayarlarda var. Jump. Jump'ı biraz zaten biliyorum. Oha oğlum, bu nasıl fabrika lan? Yuh. Ben bunu biliyorum. Sadece basılı tutuyorum. Sesler ne lan? Checkpoint 1A. Nedir? Buradan nasıl geçecek ki? Bekle. Oha! Adamlar bayağı şey yapmış da. Sert üçgen. Tamam.
Yandı. Bu açılıyor da oraya bakmayacağım şimdi. Bakın kaset var. Buraya öncelikle inceleyeyim. Orada bir şeyler oldu. Sese ben geri. Ne oldu ben de bilmiyorum ama. Kaset. Bu ne? Takayım. O Playtime Cove. Ne? Ha, zaten bu varmış bende. Oğlum zaten bunu öğretmemiş miydi bir yerde? Ha yok. Burada öğretiyor. Players. Bilmiyorum. Niye chapter 4'te öğretiyor hiçbir fikrim yok. At da gitsin boşver. Bakmıyorum. Oo. Ha! Dur bunu alalım, ne olur olmaz. Ne oluyor? Ah, o ne lan? O ne lan? O ne lan? O ne oğlum? O ne oğlum? Ah! Oh. Git, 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 git. Chapter 3 oynadım. Bunu da bilemiyor olamam. Araba girmiş. Lan ne oldu? 8 dakika oldu ya. Eyüp. Kapı açık. Anne ne? Lan niye başladın? Hayvan oldu hayvan. Anne ne? Hadi hayır. Ya Allah seni be. Şaka gibi. <laughs> Hayır. Hayır. Eyüp. Gidin. Aa. Ne? O. Şimdi ne yapacağım peki? Buraya çıktığıma göre ben niye böyle çıktım hala anlamadım. Tamam, buraya çıkabiliyor. Burada bir kapı var. Ortada bir kapı var. Tamam. Hayvan gibi çıkıyor. Galiba buradan hayvan gibi kırıp çıktılar. Aklıma mı? Aa! Abi yerleri kesmek zorundayım. Çünkü neredeyse 8 dakika olmuş. 15 dakikaya geçemem. Ne yapacağım mesela? Kapı kapalı. Buradan.
Hayır! Hayır! Ha tamam buldum. Burada bir yer varmış. Ama gidemiyorum. Ha buradan gidebilirim. Devam. Speedrun. Hadi hadi. <laughs> Sen basıp çıkalım.
Hey, it's me again, Ollie.
Bu ses ne? Beyler Oli'nin ağzına yapmış. Ağzına yapmışlar oğlum. Küfür edemiyorum orada.
I wanted to talk to you.
YouTube'dan banlanacağım yoksa.
Before you go inside,
Ebime bolizler bana.
everything you've seen out here, the pile.
Ablacığım susar mısın? Ben bir iki dakika şunun bir susmasını bekleyip geliyorum. Sabahtan beri bekledim, son anda bitti. Tamam, etrafı keşfedin. Şimdi şu treni çıkalım. Burada ne var? Şurada kutular var. Burada böyle bir yer var. Buraya bakınca iki elektrik. Bu chapter 3'te karşılaşmamış mıydım ya? Hatırlamıyorum. Galiba burada iki şey bağlanacak. Tamam. Şuraya bir bakalım. Kilitli. Anahtar bul diyor zaten. Orada da şey var. Bunu gelip galiba bunu bağlayacağız. Sonra bir buraya bakalım. Burada böyle kutular var. Tamam. İkinciyi de bulduk burada. Sonra da o şekilde yapacağız. Peki. Galiba büyük ihtimal anahtar şurada. Şimdi peki ben onu nasıl çekeceğim? Etrafı araştırmaya devam ediyorum. Kutular var. Şöyle şeyler var. Galiba bunlar yardım edecek bizim çıkmamıza bir şekilde. Bilmem ama. Bu size merdiven gibi gelmedi mi? Merdiven gibi geldi. Aklımı kullanıyorum. Ben çok Poppy Playtime oynuyorum. Bu arada o chapter 3'ü falan sildim. Peki neden? Aga çok kasıyor. Bunların hepsi hayvan gibi gigabyte'ımı götürdüler. Onun için onun ilk 3 tanesini silmek zorunda kaldım. İsterseniz geri yükleyip çekebilirim de. Tamam. Güzel, çık. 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 Çık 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 çık. Okey. Ebu Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Anahtar. Ebu Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alım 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 alım. Kalk. Oğlum bu ne? Anahtar alım. Ebu Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Galiba burayı açıyor. Kesin yani. Başka ne olacak? Evet. Açtık. Açıl lan. Ha, alo. Oh. Burada kaset var ama 2 saat boyunca bunu dinlemeyeceğim. Zaten etrafı keşfettik az önce. Ne olduğunu biliyoruz. Hı?
Ne oldu lan? Niye bu kendinden açıldı? Girelim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim lan. Ne oluyor? Ne? Sen galiba yanlışlıkla bir tren çalıştırdım. Ama da niye bu kendini çalıştırdı ki? Daha şey treni çalıştırmadık biz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, bir şey oldu, bir şey oldu. Durdu. Aa. Niye televizyon açıldı? Ne oldu?
Now what's this?
Ananı!
Do I feel something squirming its way beneath my skin? An invasive foreign little germ.
İşte bu bizim boss'umuz. The Doctor.
After all this time?
Yazıyor zaten hatta. Niye yaklaşıyor bu?
Ah, but I see. You.
Evet lan. Bir şey oluyor bana.
Well, little germ, let us make a game of you.
Bu adam beni çarpıyor. Ha! Çarpılıyorum. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor lan?
You've blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way down here to apply the bare skin of your teeth.
Anani. Anani. Anani.
There are no shadows here that will be of use to you.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Not even the ground beneath your feet is yours.
<laughs> Aa, bir şey açtım.
There are no places you can hide.
Aa.
Not from me.
Ne bu şey? Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Kalktık. Ne oluyor? Tamam. Geldik. Escape the person. Bu arada bir tane kupa geldi. Çıkalım. Tünel. Gir. Niye ben speedrun yapıyorum ki? Buradan gidiş yok. O ne? Onu açabilir miyim? Hile. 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 Uf, hile görür müsün hadi? Hadi. Hızlı. Hızlı hadi. Mesela ben 2 dakika şöyle bir geçeyim. Çünkü bu hiç hızlı olmayacak. Beyler son klibi sildim çünkü 15 dakika olmuş.